Kripto Manşet kanalından herkese selamlar. BTC dün 58.000 dolar direncini aşmıştı. Bizim için güzel bir haberdi. Yükselmesi beklenebilirdi. Ama akşam saatlerinde 56.000 dolar desteğimizin altında kapatmıştı. 55.900 dolarlar civarıydı. An itibariyle ekranda gördüğünüz gibi 56.000 dolar desteğinin üstünde. Bizim için güzel bir haber. Yani daha düşüşü olacağını düşünmüyorum. Burada 56.000 dolarlarda tutunmayı başarabildi. BTC'ye bağlı olarak altcoin'lerimiz de etkileniyor bildiğiniz gibi. Altcoin'ler de BTC'ye bağlı olarak düşüşte. Dün BTC neden düşmüştü onu hatırlayalım arkadaşlar. SEC Başkanı bir açıklama yapmıştı. Ve demişti ki bu kripto paralar borsasında düzenleyici olmadığı için dolandırıcılık ve manipülasyona yönelik ciddi anlamda bir boşluk var ve bir koruma sağlanamıyor. Böyle bir özet fikirle açıklama yaptı ve bu açıklamadan sonra BTC ve altcoin'ler düşüşe başladı. Şimdi CoinMarketCap'e bakalım. CoinMarketCap dün düşüşle beraber 0.28 bir düşüş sağlamıştı. An itibariyle 0.41 yeşile dönmüş, yükseliyor. Bizim için güzel bir haber arkadaşlar. CoinMarketCap yani kripto paralar borsasında para akışının arttığını gösteriyor. Bizim istediğimiz zaten içeride para olması, para akışının dışarı çıkmaması. Bu şu an için bizim güzel. Şimdi arkadaşlar tekrar BTC'nin kısa bir analizine bakalım. Analizlere başlamadan önce burada anlattıklarımız bizim tamamen kişisel kendi fikirlerimizdir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada grafiğe bağlı olarak yorumluyoruz. Şimdi BTC arkadaşlar yükselen bir trendin içindeydi. Düşüşlerden dolayı bu trendten çıkıyor. Bu trendten çıkması bizim için kötü. Umarım çıkmaz arkadaşlar. Şu an iki gün önce biliyorsunuz ki Amerika Hazine Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmişti. Demişlerdi ki piyasalar çok ısındı, faiz oranını arttırabiliriz. Bu haberden sonra da bu trendten çıkmıştı. Sonra kendi trende atmıştı tekrar. Dün SEC'den gelen açıklamadan sonra tekrar trendin dışına attı. Şu an bu trend çalışmıyor. Umarım bir önce şu an içeri girmeye çalışıyor. Bu 57.000 dolar direncimizi kırar ve bu içeri girerse bizim için hala herhangi bir sorun yok. Panik havası ve korkuya yer yok arkadaşlar. Bizim beklentimiz BTC'nin en kısa zamanda buraya girmesi. Şimdi 56.200 dolar civarındayız. İlk hedefi 57.000 dolar. Sonra 58.000 dolar. Daha sonra da bu trendin içine girerse beklentimiz 60.000 dolar, 62.000 dolar ve 64.000 dolar. Yukarı doğru gitmesi 65.000 dolara kadar gidebilir arkadaşlar. Olası bir kötü senaryoda bu trendin içine girmeyi başaramazsa, buradaki 57.000 dolar direncimizi aşamazsa arkadaşlar, buradan aşamadığı zaman tekrar bir ivme aşağı doğru gidebilir. Burada da bizim ilk psikolojik desteğimiz 55.000 dolar. Daha sonrasında 54.430 dolar EMA 100'deki desteğimiz. Eğer ki burada da tutunamazsa arkadaşlar en kötü, yani kötünün kötü senaryosu gene 49.000 dolara gelebilir. Ama ben buralara geleceğini düşünmüyorum. Açıkçası buralarda biraz takılıp tekrar bu trendin içine gireceğini düşünüyorum. Bu trende girdikten sonra da destekten güç alıp direnç, dirençten tekrar desteğe, en son destekten 60.000, 62.000 ve 65.000 dolara gidebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu trendten kalmamız önemli. İki haberde de trendten çıktık. Umarım bir önce tekrar BTC atar ve her şey yoluna girer.
Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da yükselen bir trendimiz var. Ethereum'da yükselen bir trend bozulmadı. Ve bu trenddeki desteğimiz de çalışıyor. Buradan ilk desteğini almış, ikinci destek ve üçüncü destek. Burada da birkaç tane mum kapatmış arkadaşlar. Ethereum desteğimiz yükselen trendde devam ediyor. Şimdi burada biraz takılıyor. Muhtemelen arkadaşlar benim beklentim MA20 desteğinden tekrar güç alıp yukarı doğru ivmelenmesi. Yani 3600 dolar, 3700 dolar, 4000 dolara doğru gelmesidir arkadaşlar beklentimiz Ethereum'da. Olası bir düşüş senaryosunda ilk desteğimiz MA20 3400 dolar. Bu destek şu an çalışıyor. Birkaç kere mum attı ve destekten güç alıp tekrar kendini 3450 dolarlara, 3500 dolarlara Ethereum attı. Eğer ki MA20 desteğimiz çalışmazsa arkadaşlar bir sonraki düşüş 3200 dolar desteğimiz. Bu da güçlü bir desteğimiz. Burada birkaç kere mum attığını görüyoruz ve güç alıp tekrar yukarı çıkmış arkadaşlar. Üçüncü desteğimiz ise 3100-3200 dolarlar civarı arkadaşlar. Burası MA50 desteğimiz. Bu destekten de aşağı, yani MA100'e geleceği düşünmüyorum arkadaşlar. MA20 aşılabilir. Tam aşılamaz diyemem. Buradan güç alırsa bizim için daha iyi olur. Ama buradan da alamazsa arkadaşlar 3200 dolar bizim gerçekten güçlü bir desteğimiz. Ethereum'da beklentimiz bu yönde. Destekten kuvvet alıp yukarı doğru trendini sürdürmesi. BNB'ye bakalım arkadaşlar. BNB'de de bizim yükselen bir trendimiz vardı. An itibariyle bu trendten çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünkü BTC'nin düşüşüyle beraber BNB de bu trendten çıktı. Şimdi BNB'de beklentimiz şu yönde. MA20 desteğimizi kırdı. MA50'de tutunmaya çalışıyor. Birkaç mum kapatmış ama bir sonraki 4 saatlik mumlar yukarı doğru olursa MA50'den destek alıp tekrar kendini yukarı atabilir. <clears throat> BNB'de 675 dolar bizim direncimiz. Birkaç kere denedi olmadı. Bir daha deneyecektir. Tekrar düşecektir. Bir daha deneyecektir. Ama 675 dolar, 680 dolar civarında arkadaşlar kırarsa önü açık 700 dolar, 750 dolar ve 800 dolara doğru gitmesi muhtemeldir. Dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir ama beklentimiz BNB'den bu yönde. MA20 desteğimizi kırmış. MA50'de şu an takılıyor. Bu desteği kırarsa düşeceği arkadaşlar 580 dolar. MA50 desteğidir. Pardon, MA100 desteğidir. Eğer MA100 desteğinden kuvvet alırsa tekrar ivme kazanacağını düşünüyorum. İleride BNB coin'in gerçekten güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ama önemli olan 675 direncini kırması. Bir iki kere denemiş, kıramamış. Tekrar deneyecek. Kırar kıramaz belli değil ama tekrar kıramazsa bir düşüş olur. Tekrar yükselir. Bir düşüş olur. En sonunda kıracağını düşünüyorum. 720 dolar ve 800 dolar civarlarına gelmesi beklenebilir. Bir önceki videolarda arkadaşlar BitTorrent ve ONT analizi yapmıştık birkaç video önce. Ve dediğimiz gibi şunun aynısını çizmiştik. Videolardan bakabilirsiniz.
Şurada fırçamız nerede? Şurada şu gördüğüm yuvarlak taraftaydı 2 gün önce videoda. Dedik ki buradan böyle takılır, yukarı doğru çıkar. Çıktıktan sonra da arkadaşlar burada bir çanak oluşturur. Şu an çanağımız da oluştu. BTT'de hedefimiz tutuyor arkadaşlar. Umarım BTC sert bir hareket yapmaz ve yükselmeye devam eder. Beklentimiz bu yönde. Önceki videolarda yaptığımız analizlerin hedefleri gelince mutlu oluyoruz. Umarım siz dikkate alıyorsunuzdur. BTT'den beklenen arkadaşlar şu an yükseliş devam etmesi bekleniyor ve 0.10'lara gelmesi bekleniyor. BTT'den beklentimiz bu yönde. Yükselişi giriş yapmakta geç kalan arkadaşlar şöyle takip edebilirsiniz. Şimdi şu an 0.85 civarında arkadaşlar. Birkaç mum kapanışı bunun üstünde olursa, çünkü destek yok yani destek burada MA100'lerde, burası 0.70 bizim desteğimiz arkadaşlar. Yani buradan hop buraya da tekrar düşebilir, tekrar yüksele gidebilir. Şu an bir çanak var. Şöyle bir hareket çizebilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar şimdiden. Burada giriş yapmayın. Biraz bekleyin. Muhtemel fincan kulübünü oluşturacaktır. Şöyle bir yükseliş gelebilir. Yani buradan biraz düşer. Buradan tekrar böyle yüksele çıkabilir. Yani direkt buradan çıkacağına böyle bir fincan kulübü oluşturabilir. Ama beklentimiz 0.10. Bunu birkaç video önce de söylemiştik. Dediğimiz gibi yükselme geldi. Çanak oluştu. Biraz düşüp tekrar yükselebilir. Ama hedefimiz 0.10'lar arkadaşlar. Bu da burada kalsın. Daha sonraki videolarda tekrar bakarız. Hedef koymuştuk ve geldi diye. Şu an hedeflerimiz tıkır tıkır işliyor. Burada BTC'nin sert bir hareket yapmaması durumunda bu grafiklerin işleyeceğini söylüyoruz. Şimdi ONT'ye bakalım. Gene aynı videoda ONT'yi de analiz etmiştik. Aynı şekilde ONT'de demiştik ki arkadaşlar, burada bir yükselen trend var. Ve bu trendde direncimiz burası. Ve an itibariyle direnci kırdı. Gördüğünüz gibi. Şurada kırılıyor direnç ve yukarı doğru kendini atıyor. Şimdi 2,60'lar bizim desteğimiz olma çabasında. Gördüğünüz gibi kırmızı yeşil mumlar kapanıyor. Burada 4 saatlik mumlar takip edilmeli. Birkaç yeşil ışık yanarsa yükseliş devam eder. Çünkü burada da bir çanak oluştu arkadaşlar. Burada ONT'nin yapması gereken, şöyle bir bakalım ne kadar yükselecek aşağı yukarı. Yani burada geçen videoda söylediğimiz gibi 3 dolar üstüne gitmesi beklenebilir arkadaşlar. Ama BTT gibi şöyle bir şey de olabilir burada. Yine buradan kulüp yapması için şöyle yükselebilir arkadaşlar. Buradaki yeşil kapanışları, yani 4 saatlik yeşil mum kapanışları dikkat edilmeli. Buradan eğer girerseniz işleme arkadaşlar %10 stop limit koymayı unutmayın. Ki birden düştüğü zaman tekrar desteğimiz 2.20'lere gelmesin. Beklentim fincanın kulübünü oluşturup yukarı çıkmasıdır. Biraz düzeltme gelir, düşüş gelir, fincanın kulübünden tekrar yukarı gider. Ama dediğimiz gibi ONT'nin 3 dolar üstüne çıkacağı düşünülmekte. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu iki videoda da yaptığımız hedefler geldi. Umarım bundan sonra da diğer yaptığımız analizler de gelir arkadaşlar.
Siz de aldığınız altcoin'lerin analizini istiyorsanız Twitter'dan bana ulaşın veya yorumlara yorum atın. Hani bu coin var bende, bir analiz eder misiniz diye. Ben bir dahaki videolarda sizin aldığınız coinlerinizde yer veririm. Belirttiğiniz coinleri de analiz ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı daha çok kişi izlesin. Daha çok kişiye ulaşalım. Bugünlük bu kadar. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.